Selam arkadaşlar, e, yeni bir oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars demiyorum çünkü yeni bir oyun videosu gerçekten. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda da gördüğünüz üzere Squad Busters. Bunu yüklen çok oldu arkadaşlar artık. E, gördüğünüz gibi e, çok iyi bir oyun. Ben çok sevdim arkadaşlar açıkçası ama Brawl Stars mı Squad Busters mı? Tabii ki de Brawl Stars. Bu, bu videodan sonra da toplulukta Brawl Stars mı Squad Busters mı sorusuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra bazı videolarda böyle tartışma e, tartışma e, soruları oldukta artık sizlere toplulukta soracağım arkadaşlar. Bugün yanımda konuk, bir saniye. Bugün yanımda konuk papağanlar var. Küçük papağanlar sadece. Bunlarla da bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Şu beyaz olanın adı zaten kendisi beyaz. Şu e, mavi gibi olanın da adı da lan ne oluyor? Bu, e, adı Müjde arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle e, bir dakika bir kameraya ayarlayayım da ben. Ha, şu arkadaşlar şunların da hareketlerini görün. Ben de buradan video çekeyim. Bugün niye böyle yaptım? Evet. Buradan e, hemen cadı e, olur ve yeni bir e, karakter arkadaşlar, kostüm bebek olarak geliyor. Arka arkaya iskelet çağırır. E, cadı diyor. Bundan önce arkadaşlar e, bu oyun ilk çıktığında beta'da e, daha şey yoktu. E, bebek sohbeti yoktu. Bebekten büyüğe ne bileyim sonra daha büyük oluyor. Şöyle birazcık alayım. Gör, e, bebekten büyüğe sonra sonra abici e, onda e, normal e, şey vardı. E, yani ne diyeyim nasıl ya? A, e, bildiğimiz bildiğimiz şey vardı. Brawl Stars gibi yükseltme vardı arkadaşlar. Sonra da e, onu bitirdiler arkadaşlar. Böyle bir konsept yapmak istemişler. Ama bence bu kostüm, e, konsepti hiç sevmedim ben. Açıkçası bence kötü bir e, seçim olmuş bence arkadaşlar. Yani çünkü önce daha öncelerden daha önceden daha iyiydi. Non, yani Supercell hiçbir oyunda böyle bir e, hareket görmedim ben açıkçası. Yani ne bileyim yükselsinler, e, kendileri yükselsin sonra öyle alsın. Hiç sevmedim açıkçası ama neyse arkadaşlar kendileri bilir. Böyle böyle, böyle istiyorlarsa böyle de yapsınlar. Ben hiçbir şey söyleyemem onlara. Tamam dur. Dur abicim bir sal beni, bir sal beni. Buradan yine Greg, e, Greg alayım. Çünkü ağaçlar, araç, ağaçlardan kasılmaya çok ihtiyacım var. Benim şu an domuz binicisine ihtiyacım var da. Dur abicim bir dakika bir dakika geliyorum. Ee, takımını zaman içinde yavaş. Ne olayım birini sayda düşman yok ettiğinde. Lan.
Ha. Tamam. Geliyorum abicim. Geliyorum, geliyorum. Sniper bot. Sniper bot. O e, Brawl Stars'ın falan bilmiyorum ben. Burada adamın adı Sniper Bot dokuz. Yoksa Sniper Bot değil abicim. Sniper çok iyi bir oyuncu. Brawl Stars'ta. Ama tan tanıyanlar da artık yoksa yani bu oyunu oynamayın aga yani ya. Normal bakmayacaksanız bir tabloya falan filan oynamayın abicim. Ayıp o. <laughs> Tamam. Snap e, şuradan şuradan hemen alalım. El Primo'larım. Tamam. Ben füz, e, füz, arkadaşlar bildiğiniz gibi burada da üç savaşçıyı birleştirdim. Füzyon bu, bak bu çok iyi. Tamam. Burada e, topluluk yönetici yani hiçbir şey söyleyemem. Çünkü bunu ben de seviyorum ve ben de yani kullanıyorum açıkçası. Abicim geliyorum. Ultilerim az kalmış. Bak abicim bak. Ultilerim bir de olsun bütün karakterlerde. Vurma lan. Bomba geldi. Kim yok ettim lan ben? Lan kim yok etmişim? Ücretsiz sandık geldi. <laughs> Hadi hadi. Ee, ne çizelim? Dynamike. Dynamike de iyi bir karakter burada. Selamun aleyküm abicim. Aleyküm selam dedi. İyileştirmeye hemen. Abi goblinler var ya, goblinler çok iyi altın veriyor ya. Onların modları var. Goblin modlu. Çok iyi altın veriyor kaç, kaçak goblin. Şu an hiç kime şat, e, hiç hiç kimle abicim kavga etmek istemiyorum. Durma abicim, durma. Durma abicim, kavga yok. No kavga. Please. Ne? yirmi iki. Abicim hiç sandık şu an ihtiyacım da değil de. Sadece ben şuradan birazcık elmas koparabilirsem harika olur ya. Çok tatlı olur. Ne geçti? Kaç. Bu arada burada hız büyüsü çok ihtiyaç, adamın ihtiyacı ne oluyor ya. Lan. Açılıyor. Açılıyor. Patlayacak burası. Patlayacak. on saniye kala patlayacak. Dur. Lan patladı. Lan. Lan. Üçüncü de olalım. Tamam. Dördüncü olmayalım yeter abicim. Üçüncü olsak çok iyi olur. Üf ya söylediğim an olmalı mı ya? Neyse. Dördüncü de olduk arkadaşlar. Bir tane de hemen şuradan sandık açalım. Bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Gördünüz, e, gördünüz yani e, biraz e, Squad Busters'ta nasıl bir oyun. üç tane mi hakkım var? Evet. Ender yazdı. Sıradan direkt Ender'e gitti. iki x e, C C e, şey C Y C yani e, şey iyileştiriyor. Bu çok iyi bir e, pet. Aa, yeni evrime dönüştürebiliyoruz. Evrimleştir. Yeni klasik. Harika. Çok iyi oldu bu.
Neyse arkadaşlar, bu videoda çok uzun tutmayayım. Bugünlük de bu kadardı. Oğlum bay bay deyin. Şş, bay bay. Neyse, bunları şey takmayın. Evet. Hop, elmas yolu Ender sandık. bir, iki, üç. Ender büyük. Harika. İn, abicim altı saniye önce çıktın ama neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı ve bay bay. Bir dakika lan.